Selam, hoş geldiniz. Bakalım neler olup bitiyor. Neler oluyor burada? O tılsım beşlisi geldi. Biri yokluk çekiyor, zorluk çekiyor, kayıp yaşıyor. İzole olmuş, karlar içerisinde terk edilmiş gibi hisseden, ay dayanmaya çalışan biri var ama çok yorgun. Böyle yokluğunuzun çok yorduğu biri var burada. Hani hiç de iyi değilim aslında ama işte ayakta kalmaya çalışıyorum, idare etmeye çalışıyorum. Terk edilmiş hissediyor arkadaşlar. Şey de olabilir hani bir ihtimal. Hani kendi hayatında bir kayıp yaşamıştır, bir iş kaybı, bir şey. Bundan dolayı da çok direnmeye çalışan biri olabilir. Ama bana duygusal geldi burası. Ayakta kalmaya çalışıyorum dedi. Beklemede şu anda. Sanki hayat onun için akmıyor. Sadece bir şeylere, aa bakar mısınız? Sadece bir şeylere dayanmak. Ya ne diyeyim, böyle bazen hani sorarsın nasılsın diye, ya sadece hayatta kalmaya çalışıyorum denir ya. Canı hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani yapmak istese de hayat onun önüne, aa pardon, çok fırsat çıkarmıyor gibi. Yani belki de bir şeylerin bedelini yalnız kalıp ödemek zorunda. Yanlışlarının bedelini diyelim. Biraz böyle yanlışa düşmüş. Bundan dolayı da bu süreçleri yaşamak zorunda, bunları çekmek zorunda olan biri var. Bana böyle hissettirdi. Yani öyle fırsatlar işte kolay kolay insanın önüne her zaman gelmiyor demek ki. Bu kişi bunu öğreniyor, bunu anlıyor gibi. Hani her zaman yolum açık olacak. Her zaman istediğim gibi, hani istediğini elde etmeye çalışarak ona ulaşmak başka bir şey ama bir de böyle hayat önünüzde çıkartır ya, bazen üst üste çıkartır o fırsatları. Yani iş olur, aşk olur, flört olur, herhangi bir şey. O dersiniz ya tamam güzel, hani hatta farkında bile olmazsınız. Hep öyle devam edecek zannedersiniz. Hep işte çok hoşunuza gidecek insanlar pat diye önünüze çıkacak zannedersiniz falan. Hani bu insan böyle zannetmiş anladığım kadarıyla, şu kartlara bakıyorum çünkü. Çok da kıymet bilmemiş gibi, bu şansları iyi değerlendirememiş gibi. Sanki hep böyle ardı arkasına gelecek ya onlar sürekli. Şimdi ama yok. Yani o fırsatlar yok bu insanda. Bunun yokluğunu çekiyor. Keza böyle hani ilişki olarak değil başka bir açıdan yorumluyorum ben bunu diyorsanız, bana öyle uyuyor diyorsanız, iş konusunda da para konusunda da biraz savruk davranmış olabilir. Yani sonrasında dara düşüp de ne oldu hani fırsatlar gelmiyor artık. Böyle bir şey yaşıyor da olabilir.
Ama hayat onun için şu anda ilerlemiyor ve ucu ucuna hani ya denkleştirmeye çalışıyor, ya yetiştirmeye çalışıyor, ya böyle insanlarla hani elinde kalanlarla diyeyim artık bir şeyleri idare ettirmeye çalışıyor. Sağlam durmaya çalışıyor. Bu insanın yani şu anda sadece tek derdi yoluna devam edebilmek. Yani başka şeyle uğraşacak pek gözüm yok. Çok da fazla seçenek de yok zaten. Elimdekilerle hani istikrarlı bir şekilde sürdürmeye çalışıyorum. Ayakta kalmaya çalışan biri ve bir fırsat yaratmaya çalışan biri. Dediğim gibi ya parayla da ilgili olabilir. Tekrar para kartı geldiği için. Ama şey isteği var böyle ya sizinle de ilgili, sizi de kaybettiyse, hani siz onun için bir fırsatken bu fırsatı iyi değerlendirmediyse, ya böyle bir mucize olsa da hani keşke o fırsatı ben tekrar elde etsem. Hani bir yandan da böyle bir dileği olan biri yani. Sanki her şey kolayca olsun istiyor. Kolayca olacakmış gibi düşünüyor bu insan. Bir şeyler işte dediğim gibi siz onun hayatına kolayca girdiyseniz, sevginizi böyle kolayca gösterdiyseniz falan, o zannediyor ki her zaman öyle kolayca önüne gelecek her şey. Bunun yokluğunu böyle hazmetmeye çalışan biri var. Bakalım başka ne var burada? Bu insanın ay yine sizle tekrar bir araya gelme isteği var arkadaşlar. Buradaki kişiyle bu arada aranızda ciddi bir şey olmuş olabilir. Hani ciddi ilişki. Yani evliliğe kadar gitmiş olabilir. Bozulan bir evlilik. Ya evlilik düşünebileceğiniz biri. Hani o insanı çok tatmin etmişsiniz aslında. Ya böyle şimdi geriye dönüp bakınca aslında dört dörtlük insanmış ya. Tam da aradığım fırsatmış, tam da ihtiyacım olan şeymiş. Hani ben daha ne yapmışım, gidip belamı aramışım falan diyen biri. Hani ne kadar mutlu olduğunun ya da mutlu olma potansiyelinin var olduğunun yeni yeni farkına varan biri. İşte biraz hani yokluğunuzda anlıyor bunu galiba. Bu bazen iyi, bazen kötü. Hoşunuza gidebilir, gitmeyebilir. Yani iş işten geçtiyse anlamasının ne önemi var diyor olabilirsiniz. Ama ya bu insan hani bir fırsat olsa da yani şöyle bir her şeyi geriye alsak, hiç yaşanmamış gibi sıfırdan ben o şeyi kurtarsam, kullansam o fırsatı, o şansı, ya böyle yine mutlu olsam yani. Yine hani eğlensek, gülsek. Ama eğlenip gülerken hani keşke bir gün bozulabileceğini, bitebileceğini de hesaba katsaydın derler insana.
Okey. Ya burada yalnızlık çeken biri var arkadaşım. Hani bu insanın çevresinde çok insan kalmamış da olabilir bu arada. Yani ya da çevresindekiler falan tat vermiyor. Flörtler de bunu kesmiyor artık. Yani o işte çok fazla seçeneğinin olmasının getirdiği bir deformasyon bu. Hani piyasada şimdi böyle ya. <laughs> Her yerde çok seçenek var. Her gün başka birisiyle flörtleşebilirsin falan. Öyle gibi geliyor insana. Ama şimdi yok yani. Ya aradığı fırsatlar yok, onu mutlu edecek seçenekler yok. Ya da işte hani var bir seçenekler falan, yapılacak işler, görüşülecek insanlar, belki bazı teklifler var ona. Ama onun gönlü yok yani. Bu sefer onun içinden gelmiyor. Onu tatmin etmiyor, mutlu etmiyor, heyecanlandırmıyor. Böyle kendi kabuğuna çekilmiş birini görüyorum ben burada. Ya kimseyle de bir şey yaşamak istemiyorum ya. Ben hani beni mutlu edecek o güzel fırsatı zaten kaçırmışım. Ben şimdi bunu anladım. Ama bakın pes etmiyor da yani. Hani <laughs> zar zor dayanan falan biri var. Hayatı biraz yavanlaşmış, tatsız, tuzsuz. Belki de parasız. Yani bakın yine para kartı var çünkü. Ama hala böyle şeyi var yani, ya keşke aramız düzelse. Keşke tekrar gülsek, eğlensek, içsek, gezsek. Tekrar keşke mutlu olsak yani. Ne oldu, sen yalnız kalınca yaşlandığını mı hissettin? Hadi kart alayım o zaman. Sensiz bunun tadı yok. Hmm. Evet, yani bu insan bunu dilemekle falan kalmıyor. Bir adım atmak istiyor yani. Sizden de biraz ters o bir cevap alacak. Alacağın cevaplara hazırlıklı olacaksın. Sonra da üzülecek arkadaşlar. Aa, kıymetimi zamanında bilmedin diyorsunuz bu insana. Yani çok net kartlar konuşuyor. Bu insan size bir hamle yapmak isteyecek. Ama böyle yani şuraya baktığımda enerji şey ya. E, hani hemen düzelsin isteyen biri. Ama neden bozuldu? Sen bunu düşünmeden, bunu çözmeden nasıl düzelteceksin ki? Biraz açgözlülük yapmış olabilir. Ya bu kupa dokuzlusunun toksik tarafı hani açgözlü olmaktır yani ve sürekli bir şeyler elde etmektir. Hani hayat sana güler yani, elde edersin edersin falan, çok şey yapmaya başlarsın, kendine güvenmeye başlarsın. Ya da hadi tamam kendine de güven, hadi hakkındır. Ama sonra elde ettiğin şeyler seni mutlu etmemeye başlar. Yani Hani böyle biraz açgözlü birini görüyorum burada. Ya sizinle de mesela hani barışmak istiyor. Evet, yani çok mutluyduk. Hani diğer insanlar da çok tat vermiyor falan diyor ama şey bir vibe'ı var. Yani sizle tekrar barışsa hani gene o moda girecek yani. Yine heyecanlanacak, yine bir şeyleri tüketmeye başlayacak, yine başka seçenekler arayacak falan. Hani onun için bu renkli olmak, mutlu olmak, neşeli olmak falan, takılmak, yaşamak böyle bir şey gibi görünüyor. Yani en azından şu dönem için. Siz de bunu anlıyorsunuz anladığım kadarıyla ve yani dur diyorsunuz, hani hop dur bakalım. Öyle geçit yok hemen. Yani dün gittin, bugün canın istedi diye gelemezsin. Bugün senin canın öyle istedi diye ben seni eyleyemem yani. Ya da işte o mutluluk o zamanlar organikti. Hani kendiliğinden gelişmişti. Şimdi zorlamayla mutlu olunmaz ki. Nasıl olacağız? Nasıl olacağız? <laughs> Sen bunları düşündün mü? Böyle cevap veriyorsunuz. Bu insan hüsrana uğrayacak, yani hüsranda kalmaya devam edecek gibi görünüyor bir süre daha. Aklı başına gelene kadar ya da işte ne yapması gerektiğini iyice anlayana kadar diyelim.